Sevgili YouTube hoş geldin. Size inanılmaz bir haber getirdim. World of Warcraft Shadowlands artık bedava. Ama kime bedava abi? Herkese değil. Bunu önce bir açıklayalım. Nasıl bedava alabilirsiniz? Gördüğünüz gibi şöyle Battle.net'i açtığınız zaman şurada bildirimler var. Bu bildirimlerin yanında Download Manager var. Şurada görüyorsunuz bak. Burada görüyorsun abi. Bunun yanında bir gift kutucuğu geliyor. Bu gift kutucuğunda Shadowlands'i daha önce almayanlar artık alabilirler. Claim diyorsunuz, hemen hesabınıza ekleniyor. Ayrıyeten 50 levele de bir karakterinizi boostlayabiliyorsunuz. Harika bir şey oldu. Beleş Shadowlands isteyenler hemen Battle.net'ini açsın. Buraya da baksın abi, var mı yok mu? Herkese vermeyeceklerini söylemişler ve birkaç arkadaşımıza sorduğumuz üzere gerçekten herkese yollanmamış. Ama eski bir çarınız olabilir. WoW Classic zamanında oynamış olabilirsiniz. Belki Panda civarında oynadınız. Bir gene de bakmak lazım. Nedir ne değildir. Gelmiş mi gelmemiş mi? Çünkü ben kendim baktım ve bana yollamışlar. Biraz da şanslıyım belki de. Şimdi şöyle bir şey de yapalım. Hemen ben size oyundan göstereyim abi. Eğer Shadowlands'i oradan claim ederseniz, oyunu çalıştırdığınız zaman direkt oyun artık Shadowlands ile açılıyor. Oyuna girdiğiniz zaman zaten Shadowlands haritasına giden ilk quest'ini size veriyorlar. Ve gördüğünüz gibi sağ köşede Shadowlands Boost yazıyor. Boost'a karakter to level 50. Yeni bir karakter açıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Mesela bunu Pain Baby'de açmışız. Basıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Bitti. Direkt 50 levelden başlıyor. Zaten Shadowlands'in level cap'i de 60. 10 levelden kasıyorsunuz ve Shadowlands paketini tamamen oynayabilir. Dungeon'larına girebilir. Key kasabilir hale geliyorsunuz. Bu güzel bir haber. Yani bedava baldan tatlıdır. Herkese tavsiye ederim. Bizi de izlemeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Twitch'te canlı yayınlarımız var. Genelde her akşam buradayız. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bu arada ne yapıyoruz? Shadowlands'in bir trailer'ı var. Trailer'a bir bakalım. Sessiz sessiz bir de bunu izleyelim. Kendinize iyi bakın.
Ice Crown. A monument to our suffering.
The veil between life and death, where a usurper sits on a frozen throne. But no king rules forever.
Rules forever. Baba ne haber?
You are unfit to wear this crown.
To wield so much power.
Allah.
That power will be your prison.
This world is a prison. And I will set us all free.
Evet, gördüğünüz gibi efsane. Harika. Harika yani. Shadowlands'te oynamaya başlayabilirsiniz. Bye bye.